Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün para kasma yöntemleri serimizin ikinci videosunda karşınızdayım. Ee, bugün tekrar full plate'lerden gideceğiz. Çünkü acayip kar var gerçekten bu işten. Ee, şöyle göstereyim. Bunları yirmi dakika içerisinde topladım ben. Şöyle iki, üç, altı, dokuz, on iki tane. Ee, hatta şuradan göstereyim. Bakın tezgahı kaçta kurdum? Saat sekizi üç geçe kurmuşum. sekizi beş geçe dört item attılar. Ondan sonra kapattım hatta ben. Yok, kapatmadım. Ee, pardon. sekiz tane attı. Aynı kişi attı zaten. Bunları e, tekrardan tezgah kurdum. iki tane de başkası attı. E, iki tane de bir de, de kafalıkları vereyim e, diye tezgahtan çıktım. Trade'den attı bana şu kafalıkları. Yani yirmi dakika içinde on iki tane topladım. Ee, gerçekten kimse kurmadığı zaman, şu anda da kimse yok zaten kuran. Çok seri topluyorsunuz bunları. Kaç K'dan alıyorum onu da söyleyeyim. Şurada da göstereyim. Ee, göğüslük ve donlu dört yüz K'dan. Kolluk ve botları da üç yüz elli K'dan alıyorum. Bunları tabii ki artı beş olarak satmıyorum ben. <coughs> Artı yediye basıyorum. Göğüslük ve donları dörder M'den, e, kolluk ve botları da üç buçuk M'den satıyorum. Şimdi şöyle bir hesaplama yapmamız gerekirse, tabii benim premiumum yok mesela. Artı yediye e, premium olan kişiler artı yediye daha fazla geçirebilirler ve daha çok kar yapabilirler. Şimdi şöyle hesaplarsak, kolluk ve bot diye hesaplayalım sadece. on tane kolluk ve botunuz var. Bunları üç yüz elli K'dan alıyoruz. on tanesi üç buçuk M yapar. Aynen üç buçuk M yapıyor. Bunlardan bir tane geçse, bir tane artı yediye geçse, e, verdiğiniz parayı kurtarıyorsunuz. üç buçuk M. üç buçuk M'den satacağız çünkü artı yedisini. Bir ta on taneden bir tane artı yedi geçirseniz yani verdiğiniz parayı alıyorsunuz. Ki yani premium olan kişilerde yani dört tane rahat geçer diye düşünüyorum. üç buçuk M'den de sattığınızda on dört M yapar. Yani bu işten yapacağınız kar on M mi yapıyor işte? on M falan yani.
Ve e, gerçekten satımı da alımı da çok seri bir item. Onu da söyleyeyim. Hatta ben biraz daha toplayayım bunlardan. E, bas, basayım bunları. E, şu an burada durdurayım. Birazdan top biraz daha toplayayım. Sonra basayım. Satımıyla birlikte hepsini e, durdura durdura çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bazı <coughs> video çeken arkadaşlar da görüyorum. Şimdi kötülemek gibi bir niyetim yok. Çünkü herkesin yaptığı burada bir emek var. Ee, şöyle söyleyeyim. Adam alıyor. on tane e, full plate var üstünde. Diyor işte bunlardan e, basıyor bunları. iki tane artı yedi. Artı yedi basıyor. Sonra diyor ki ben bunları işte akşam beş M'den satacağım. Şimdi ama bunu satarken göstermiyor. Şimdi her item şu fiyata satacağım dediğinde o fiyata satamazsın. Mesela ben kalkan aldım. Unique item e, doll aldım. iki M'den aldım ve iki üç gündür üç M'den tezgah koyuyorum. Çünkü üç M'ye kadar düştüm. beş M'den satıyordum. Satılmadı. E, bana da şu an şu aralar para lazım biraz. O yüzden üç M'ye kadar düştüm. Halen daha da satılmıyor. Ben biraz da sabırsız bir insanım. Önceki videomda da söylemiştim. Çok sabırsız bir insanım. Öyle böyle değil. Bekleyemiyorum. Mesela bir tane artı yedi geçti çitin. E, ve zarardayım ben on M'ye kadar. Onu yine buya atarım. Çünkü onu buya atıp direkt başka bir işe devam edeyim diye böyle bir huyum var. İşte dediğim gibi e, burada durduruyorum videoyu. Basarken ve satarken hepsini video alacağım. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. E, fazla beklemek istemedim. Şu an biri daha atıyor bak. <laughs> Devam ettirdik videoyu. Atmaya başladılar. E, dört tane daha aldık. Bu şekilde. E, önceden aldıklarımı daha demin gösterdiklerimi de depoya koydum. E, fazla beklemek istemedim. E, biraz daha beklesem daha iyi bir upgrade olabilirdi aslında ama e, şimdilik böyle olsun. Zaten yeteri kadar var. Şöyle yerleştirelim. Düzenli olsun biraz. Düzeni severim. Arkadaşlar bu arada e, bu videolarda videolara edit e, düşünüyorum aslında. Çünkü hani şu bir gerçek ki editli videolar biraz daha fazla izleniyor. E, tabii ben de isterim daha fazla izlenmesini. E, şu, nasıl desem, şu an bir işle ilgilenirken de zaten bir şeyi hiçbir zaman anlatamamışımdır.
Edit işlerini bir dahaki videolarda düşünüyorum, gerçekten yapacağım. Ee, şu anlık bu şekilde çekmeyi planlıyorum. Bir yaklaşık bir beş altı videoda. Sonradan edit nasıl yapılır filan şu anda gerçekten bilmiyorum. Onları öğrenip yapacağım. Tabi ilk videolarda kim profesyonel olmuştur ki? Hiçbir zaman ben bunu görmedim mesela. Bu benim ikinci videom. O yüzden biraz acemilik var. Ee, kekemelikler de var bende biraz. O biraz heyecandan oluyor. Biraz da kendimde zaten var. O yüzden bazı şeyi anlatırken mesela tak diye takılıyorum, orada duruyorum falan. Farkındasınız zaten siz de. Depoya niye geldik şu an hiçbir fikrim yok. Ayak alışmış artık oraya. E, bu videoda da on dakika sorunu daha gideremedim. Aslında kolay herhalde onu yapmak ama e, birkaç yöntem denedim, olmadı. O yüzden şu an üç dakika falan kaldı. Hızlı hızlı yapalım. E, şundan bir kırk tane alalım. E, herhalde benim şeyim yoktu şu anda. Basma hakkım bitmişti herhalde. Aa, basıyor. Bu yandı galiba. Aynen yandı. Şöyle hemen bunu alıp götürelim. Şöyle. Benim hakkım bitmişti ya. Nasıl oluyor? Oyundan çıkmadım ki ben. Bilgisayar gerçekten şu anda oyun kasıyor. Ee, bilgisayar artık eskidi benim. O yüzden oyun kasıyor. Videoların kalitesi de düşüyor bu yüzden. Ee, tabi isterim ben böyle olmamasını ama yapacağım bir şey yok yani bu konuda. Şöyle güzel gidiyor. Ee, süremiz yetmeyecek. En iyisi ben bunu burada durdurayım. Ee, bastıktan sonra hepsini göstereyim size. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, aslında artı altıya bastıktan sonra artı yediye basarken video çekecektim ama harbiden süre çok kısıtlı. Bir, bir buçuk dakikamız kalmıştı. Yetişmez diye e, direkt artı yediye basıp göstermek istedim. <coughs> Aslında şimdi böyle diyenler de olabilir yani, yok depoda mı vardı senin artı yedide buraya eklemişsindir, aldın mı falan filan. Öyle bir şey yok kardeşim. Gerçekten sürem yetmedi, yetmeyeceği için direkt artı yedi basarak göstermek istedim. Ee, bu gerçekten büyük bir sorun. Bunu halledeceğim. on dakika sorununu.
Neyse direkt şöyle geçelim. yirmi üç tane üzerimde çitim vardı. Bunların on dört tanesi ee, donlukla göğüslüklü. on iki dört yüz K'dan aldım. Kaç para yapıyor? dört sekiz yüz yapıyor. Onu beş diyelim. Yaklaşık dokuz tane mi? on iki, on bir, on dokuz. Aynen dokuz tane de kollukla ayaklık vardı. Ee, kaç para yapıyor onlar da? dokuz, üç M yüz elli yapıyor. Onu da üç de sekiz M. iki tane de kafalık vardı. üç yüz K'dan aldık. yedi yüz K, bir M de ona da dokuz M yapar. Şimdi dokuz M vermişiz artı beş çitinleri. Bunları dört M'den satacağım. Ee, göğüslük